Ne oldu bu, ne diyor yine? He, dışarı mı çıkacak? Olmaz de. Allah Allah. Bu ne diyor? Bu da ayakkabının derdinde. Şşt, hey. Fıstık. Fındık. Balım. <laughs> Uy, maşallah. Biraz dışarı çıkartalım mı balım? Yok yok, tamam tamam tamam. Tamam tamam, dur. <laughs> Çıkartmayalım, tamam. Az çıksın dışarı, biraz hava alsın ya. Hep orada mı kalacak öyle? Ha? Kız, o yenmez. Bak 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 bak. Bak nerelere gidiyor, bak bak. Sen ne diyorsun burada? Bak oraya çok yaklaşma. Şşt, balım döver seni. Fındık. Balım biraz dışarı çıkartalım fındığı. Daha çıkacak zaten. <laughs> Çıkartmıyor ya. Bak bu da oyun istiyor. Biraz oynasınlar. Ha? Bademle oynasınlar biraz. Olmaz mı? Gel kız gel. Gel hadi. Gel hadi gel. Tamam, biraz dursun dışarıda. Balım. Oraya gelemez o, gelemez. Hiç kusura bakma. Biraz dursun dışarıda. Paytak kayıyor. <laughs> Şşt Badem. Güzelce oyna bakayım. Ney ney? Ne oldu? Kız. Aha dışarı dedin, dışarı çıkarttık hadi. <laughs> Tamam. Balım ne oldu ki, bir şey yok. Orada orada bak. Orada orada. Biraz gelsin.
Çıkamıyorum. Hadi çıkartalım. Gel. Gel gel, ne bağırıyor. Tamam. Ha, hadi. Hadi git annenin yanına. Sen gidemen yok. Olmaz, sen büyüksün. <laughs> Ne yapıyor kız orada? Şşş. Bu da derdi ayakkabı. <laughs>